Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere WhatsApp Plus ve WhatsApp Aero'larda şöyle bir sorun vardı. Telefonunuza kurduğunuzda yasaklandı gibi bir bildirim geliyordu ve siz de o bildirimden dolayı telefonunuza kuramıyordunuz ve olmuyordu da kurulmuyordu ki. Şimdi arkadaşlar size bunun problemini nasıl çözülür ondan bahsedeceğim. Ama telefonunuza iki tane telefon lazım, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu sizin kendi telefonunuz olsun. Kullanacağınız asıl telefon bu olsun. Şu da kullanmayacağınız telefon olsun. Böyle düşünün. Şimdi arkadaşlar ben buna normal WhatsApp'ı kuracağım. Normal WhatsApp bildiğimiz direkt Play Store'dan indirilen WhatsApp'ı buna kuracağım. Sonra gelin bakalım ne yapacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu telefona WhatsApp kurduk. Normal WhatsApp'ı. Şu da bizim gerçekte kullanacağımız telefon. Öyle düşünün yani şu. Ben burada ekranı biraz kararttım. Şöyle az aydınlatayım. Diğer telefonun ekranını görün diye. Şu bizim gerçekte kullanacağımız telefon. Şu kullanmayacağımız telefon. Buna normal WhatsApp'ı kuruyoruz. Kurduktan sonra bu telefonda WhatsApp'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buna da bu WhatsApp'a da, yani bu telefona da WhatsApp Aero ya da WhatsApp Plus'ı kurduk arkadaşlar. Burada izin vere tıklayabilirsiniz. Buradan ileri dediğimizde böyle bir ekran gelecek. Kabul et, devam et diyeceğiz. Geldi. Kabul et ve devam et dedik. Geldi arkadaşlar. Bu şekilde ekran geldiğinde şimdi sizlere daha net göstereyim. Evet, bu şekilde ekran geldiğinde burada bakın şöyle göstereyim. Köşede 3 nokta var. Buraya telefon numaranızı yazmıyorsunuz. Bu 3 noktaya tıklıyorsunuz. İkincil cihaz olarak bağlayın diyor. Tamam mı? Buradan hemen şu telefonunuzun yine bu 3 noktaya tıklayıp buradan bağlı cihazlar deyip burada cihaz bağla dedikten sonra buna tamam diyoruz. Devam diyoruz. İzin ver dedikten sonra telefonun QR kodu açıldı. Buradan bağlı cihazlara tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buraya böyle bir QR kod geliyor. Bunu bu şekilde okutuyoruz. Okuttuktan sonra telefonumuzu bu köşeye koyuyoruz. Ve sohbetler yükleniyor diyor. Bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıkıntısız bir şekilde uygulamamız açıldı. Artık WhatsApp Aero ya da WhatsApp Plus'ı kullanabilirsiniz. Bunu da sizlere WhatsApp Plus olduğunu göstereyim. Şu şekilde bir geri yapalım.
Bir geri daha yapalım. Gördüğünüz gibi WhatsApp Plus artık kullanıma hazır. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.